Ortaokul Matematik Tayfa kanalından herkese merhaba sevgili öğrencilerim. Bugün sekizinci sınıflarımızda bilimsel gösterimi işleyeceğiz. Arkadaşlar şimdi bilimsel gösterimi işlemeden önce bizim çok küçük ve çok büyük sayılar videomuz var. Onu mutlaka izleyin. Ardından bu videoyu izleyin arkadaşlar. Çok daha faydalı olacaktır. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi de unutmazsanız sevinirim sevgili öğrencilerim. Şimdi bu e, konudan önce neden çok küçük ve çok büyük sayılar önemli? Şu yüzden arkadaşlar, şimdi e, her kısa yazılan sayı bilimsel gösterim olmaz. Mesela şurada bir tekrar edelim çok küçük ve çok büyük sayıyı. Arkadaşlar bilimsel gösterim bilim adamlarının kendi hesaplarında kullandıkları gösterimlerdir aslında. Yani çok sıfırlı sayılar, çok büyük sayılar, eğer sıfır virgüllü sayılar da böyle olursa çok küçük sayılar olarak yer alıyordu. Şimdi mesela neden bilimsel gösterim denmiş? Arkadaşlar bir ışığın hızı, bir gezegenin dönme hızı, bunun gibi çok fazla arkadaşlar bizim sayı sistemimizde bol sıfırla ifade edebileceğimiz sayılar çok büyük sayılardır. Yine arkadaşlar bir böceğin sesi, bir böceğin ağırlığı, bir toz zerresinin hacmi, bunun gibi çok küçük sıfır virgül sıfır sıfır şeklinde ifade edilebilen sayılar da çok küçük sayılardır. İşte bu sayılarla, bol sıfırla arkadaşlar bakın büyük sayılar bunlar, yani uzun sayılar. Bu uzun sayılarla işlem yapmak bilimsel açıdan zorlaştırıyor, zorlaştırıyor işi. O nedenle bizim bunları kısa bir şekilde yazmamız gerekiyor. İşte bilimsel gösterimden önce biz bunu öğrenmiştik. Çok büyük sayıları ve çok küçük sayıları arkadaşlar kısa bir şekilde nasıl yazıyorduk? Şimdi onları bir hatırlayalım. Ne yapıyorduk sevgili arkadaşlar? Sayıyı alıyorduk. kırk iki çarpı on üssü diyorduk. Neden on üssü diyorduk? Çünkü bizim basamak sistemimiz onluk sistem. Birler, onlar, yüzler hep onun kuvvetleri. Kaç tane sıfır var? dört, altı, yedi. on üssü yedi diyorduk arkadaşlar. İşte şu sayıyla işlem yapmak yerine şununla işlem yapmak daha kolaylaşıyor arkadaşlar. Daha kısa yazıyoruz. Şimdi burada da sayıyı alıyoruz. beş çarpı. Şimdi virgül buradaydı, buraya kaymıştı. Kaç basamak geçmiş? üç, altı, dokuz basamak geçmiş arkadaşlar. Fakat bu sıfır tamlı olduğu için kuvvet eksi dokuz oluyor demiştik. Şimdi böyle kısa yazılan sayılar, yani çok küçük ve çok büyük sayıları onun kuvveti kullanarak yazdığımız sayılar her zaman bilimsel gösterim olmayabilir arkadaşlar. Şimdi bilimsel gösterim olabilmesi için çok önemli bir şart var. Şu öndeki sayılar var ya, onun kuvvetinin önündeki kat sayılar bunlar. Bunlar arkadaşlar bire eşit veya birden büyük ve ondan küçük olması gerekiyor. İlk olarak buraya bakın. Kuvvetler Eksi artı olmuş, onlar çok önemli değil. Yani bir sayının bilimsel olabilmesi için öndeki sayının sevgili arkadaşlar bire eşit veya birden büyük, ondan küçük olması gerekiyor. Yani bir ile on arasında diyebiliriz. Arkadaşlar beş. beş bir ile on arasında mı? Evet, bilimsel gösterimdir. Şimdi şunun önünde bir olduğunu unutmayın arkadaşlar. bir çarpı on üssü yirmi beş. Neye bakıyordum? Sayıya bakıyordum. bir. bire eşit veya birden büyük, ondan küçük. Evet, bilimsel. Arkadaşlar on ikiye bakın. on iki e, ondan küçük olması gerekiyordu. Bilimsel değildir arkadaşlar. onu geçmiş. otuz dört buçuk. Nereye bakıyorum hep? Tekrar hatırlatayım. onun kuvvetinin önündeki sayıya. otuz dört buçuk bir ile on arasında değil arkadaşlar. Bu da bilimsel olmaz. Yine bu da eksiyle başlıyor. Bu da arkadaşlar bir ile on arasında olmamış olur. Bu da bilimsel değil. Buna bakalım. onu geçmiş arkadaşlar. on olamıyordu bizim sayımız. Bu şekilde. Yani şu öndeki sayı on üzeri yirmi diyelim. Çarpı şuradaki sayı sevgili arkadaşlar. Bu sayı bire eşit veya bire eşit olabiliyor. birden büyük ya da arkadaşlar ondan küçük olması gerekiyor. on olamıyor ama dikkat edin. bir olabiliyor ama on olamıyor. bir ile on arasında diyebiliriz ama bir olabiliyor. Şimdi bilimsel olmayanları bilimsel nasıl yapacağız? Önemli olan o. Arkadaşlar ne yapıyorduk? Önce kısa bir şekilde yazalım. Şu sıfır nokta otuz beş bir ile on arasında değil. O zaman virgülü şuraya koyduğumda üç buçuk yaptığımda bir ile on arasında olmuş olur. üç buçuk çarpı on üssü. Şimdi kuvvetiniz kaç olacak? Buradan buraya kaydırdınız. Kuralımız neydi arkadaşlar? Çok büyük ve çok küçük sayılarda sayı büyürse, yani şu öndeki sayı büyürse üs küçülür. Öndeki sayı küçülürse üs büyür. Şimdi sıfırdaydı zaten kuvvetimiz. Bu tarafa sayı büyüdüğü için kuvvet bir basamak küçülecek. Eksi bir olacak sevgili arkadaşlar. Şimdi bunu bilimsel yapmak için öncelikle sayıyı sevgili arkadaşlar bir ile on arasına almaya çalışıyoruz. bir ile on arasına alalım. Virgül bir sayıda yoksa şuradadır. Bunu unutmayın. Ee, nereye kaydırmamız lazım virgülü? Şuraya kaydırmamız lazım. iki virgül altmış sekiz yaparsak iki virgül altmış sekiz bir ile on arasındadır arkadaşlar. Çarpı on üssü. Şimdi sayınız çok büyük bir sayıydı. Küçüldü. iki virgül altmış sekiz oldu. Demek ki kuvvetiniz büyüyecek. Arkadaşlar ne kadar küçüldüyse o kadar büyüyecek. üç, altı, dokuz basamak küçüldü sayı. O zaman kuvvetim dokuz basamak büyüyecek. Artı dokuz olacak sevgili arkadaşlar. Şimdi şu durumda Öndeki sayı on. Neydi kuralımız? on olamıyordu değil mi? bir ile on arasında ama on olamıyor. Hemen siz virgülü şuraya koyun, bunu bir yapın. bir çarpı on üssü. Şimdi kuvvet nasıl değişecek? Arkadaşlar e, sayı ondu, bir oldu, küçüldü. O zaman kuvvet büyüyecek. Eksi on dördü bir basamak büyütürsek ne olur? Eksi on üç olur. Eksilerde büyüme sıfıra yakınlaşmadır. Bunu da unutmayalım sevgili arkadaşlar. Şimdi dört yüz seksen bir buçuk bilimsel mi sevgili arkadaşlar? Değil. Neden? Şuradaki sayının bir ile on arasında olması gerekiyor. O zaman ben bunu dört virgül sekiz yüz on beş yaparım. Yani şuradaki siyah virgülü şuraya taşırım. Yani dört yüz seksen bir buçuğu dört virgül sekiz yüz on beş yaptım. Sayımı küçülttüm. Kaç basamak küçülttüm arkadaşlar? Virgül kaç basamak geçti? Siyahtı, turuncuya geldi. bir, iki basamak geçti. O zaman kuvvetim, sayı iki basamak küçüldüyse kuvvetim iki basamak büyüyecek arkadaşlar. Eksi on dokuzu iki büyüte, büyütürsek eksi on sekiz, eksi on yedi olur. Eksilerde büyümeyi karıştırmayalım. Evet, bu şekilde sevgili arkadaşlar. Önce şu öndeki sayının bir ile on arasına getirmeye çalışıyorum. Sonra aynı çok küçük ve çok büyük sayılar videosunda iz, izle, e, izlediğimiz gibi sayı küçülürse kuvvet büyür. Sayı büyürse arkadaşlar, buradan büyümüşse eğer kuvvet de büyüdüğü miktar kadar, basamak miktarı kadar küçülür diyoruz arkadaşlar. Şimdi buna bakalım. Sevgili arkadaşlar, bakın bir ile on arasında olması gerekiyor. Ama bu sayı bir ile on arasında mı? Değil. Ama şöyle yaparsanız, yani beş virgül sekiz bin yedi yüz bir yaparsanız bir ile on arasında olmuş olur. Şimdi bir, iki, üç, dört. Sayı dört basamak büyüdü arkadaşlar. Ku, e, virgül siyahtan turuncuya geldi. Şuradan şuraya geldi. O zaman kuvvet dört basamak küçülecek. kırk ikiyi küçültürsek dört basamak on üzeri otuz sekiz olacak. Bakın öndeki sayı bir ile on arasında, kuvvetim de ona göre değişti. Artık bu nedir arkadaşlar? Bir bilimsel gösterimdir. Yani her böyle kısa yazılan sayı bilimsel olmuyormuş. Burada onu öğrendik. Öndeki sayının bir ile on arasında bire eşit ama ona eşit olamadığını söylemiş olduk sevgili arkadaşlar. Şimdi diğer sorularımıza bakalım. Önce şuna bakalım, gezegen sorumuza. Arkadaşlar Venüs gezegeninin Güneş'e olan uzaklığı yüz sekiz nokta iki milyon kilometredir diyor. Güneş'e uza- olan uzaklığının kilometre cinsinden bilimsel gösterimi. Şimdi milyonda kaç tane sıfır var arkadaşlar? Milyonda altı tane sıfır var değil mi? Şimdi şöyle yapalım.
Bunda altı tane sıfır var. on üzeri altı. Arkadaşlar ne yapacağız? Biz bunu bilimsel yapacağız. Bilimsel yapmamız için öndeki sayının ne olması gerekiyordu? bir ile on arasında. Peki bir ile on arasında mı? yüz sekiz virgül iki değil. O zaman şuraya koysam virgülü on virgül seksen iki olur. Hala bir ile on arasına girmemiş olur. Ama şuraya koyduğumda ne olur? Şöyle başka bir renkle koyalım. Buraya koyduğumda arkadaşlar bir virgül sıfır seksen iki artık bilimsel olmuş oldu. Ama kuvvet de ona göre değişecek. Arkadaşlar sayımız yüz sekizden bir virgüle düştü. Yani e, turuncudan siyaha iki basamak küçüldü. O zaman kuvvet iki basamak büyüyecek. altıya iki eklerseniz yeni kuvvetiniz ne olacak? sekiz. İşte hem bilimsel gösterim oldu hem de doğru bir şekilde yapmış olduk sevgili arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Bilimsel gösterim L G S'de kesin soru gelen bir konu. Bunu söyleyeyim arkadaşlar baştan. Kesinlikle soru geliyor. Saatte bu kadar kilometre yol alıyor arkadaşlar bu otomobil. Buna göre bu aracın bir saatte aldığı yolun santimetre cinsinden. Şimdi burada birimleri bir hatırlayalım. Kilometre, hektometre, dekametre, metre, desimetre, santimetre arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş tane sıfır koymamız lazım. Yani dört yüz seksen dört virgül yirmi altıyı beş sıfır ne demek? on üzeri beş ile çarp demek. Şu anda bilimsel mi arkadaşlar bu? Değil. Neden değil? Şu öndeki sayının bir ile on arasında olması gerekiyor. Şimdi bunu şuraya alsam virgülü kırk sekiz yapsam olmaz. Buraya aldığımda dört virgül sekiz bin dört yüz yirmi altı çarpı, evet artık burası bilimsel oldu. Çünkü dört tam bir ile on arasında olmuş oluyor. En önemli şart bu arkadaşlar. Şu öndeki sayıyı bir ile on arasına almak. Ama bir olabiliyor, on olamıyor. Tekrar hatırlatayım. Arkadaşlar şimdi bu beş nasıl değişecek? Sayınız dört yüz seksen dörtten dört virgüle düştü. Küçüldü yani. Buradaydı, buraya geldi virgül. iki basamak atladı. iki basamak küçüldüyse kuvvet iki basamak büyüyecek arkadaşlar. beşe iki ekledik, yedi. Yani şu olmuş oluyor sevgili öğrencilerim. Evet sevgili arkadaşlar. Böyle sorular da işte bilimsel gösterim sorularına örnek verilebilir. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Ee, ama tekrar ediyorum, çok büyük ve çok küçük sayıları mutlaka izleyin bu videodan önce. Ee, görüşmek üzere sevgili arkadaşlar bir sonraki dersimizde. Başarılar diliyorum. Hoşça kalın.